Ee, diğeri ise M H P'den bir çıkış geldi. Biliyorsunuz M H P'nin son günlerde kamuoyunda e, ısrarla arkasında durduğu bir Öcalan çağrısı var. Bunu da işte terörü bitirmeye çalışıyoruz, terörsüz bir Türkiye yapmaya çalışıyoruz. Bu bir çözüm süreci değil tarzı açıklamalarla götürmeye çalışıyorlar. Şimdi bu konuyu M H P Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın başka bir perspektiften değerlendirip bir açıklama yaptı. Bu da emekli maaşlarıyla da alakalı, maaşlarla da ilgili bir konu. E dedi ki ya bu terörle mücadele biterse şunlar şunlar olacak diye emekli maaşları, maaşları da işin içine kattı. Bir izleyelim, sonra üstüne konuşalım.
Gerçekleştirdiğinde terörle mücadele kırk yıl sonra tamamen bitecektir. Ekonomi düzelecektir. İşsizlere iş sağlanacaktır. Emekli ve çalışan maaşlarının artması anlamına gelir. Bütün bu örnekleri çok fazla sayabiliriz. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin istikbalini kendi eline alması anlamına gelir. Bu arada diğer taraftan baktığımızda Milliyetçi Hareket Partisi kardeşlik hukukunu birlik ve beraberliğin dinamiklerini güçlendirme çabasındayken milliyetçi ve vatansever geçinip suya yazı yazanları, karnından konuşanları da ikaz ediyoruz. Siyaset bir gölge oyunu değildir. Orta oyunu veya vantrolog gösterisi hiç değildir. Siyaset ciddi bir iştir. Taklitçiliği de hiç kaldıramaz. Taklitler daima aslını aratır. Ucuz ve dayanıksızdır. Türk milliyetçiliği davasının siyaset meydanındaki sahibi belliyken, milliyetçi ülkücü hareketin aslı Milliyetçi Hareket Partisi'ndeyken taklitçilik maya tutmayacaktır. Bizden rol çalmaya hala çalışanlar vardır.
Evet, böyle açıklamalar yapıyor. Yani işte bunu buraya dayandırıyor. Terör biterse emekli maaşları artacak, çalışanların maaşları artacak, huzur gelecek, e, işsizlere iş sağlanacak vesaire diye. Tabii bu şu anda yeni bir politika. Yani aslında sadece M H P'nin ortaya attığı bir politika değil. E, iktidarın da bir çeşit farklı politika türü var. Nedir o? Şimdi emekli aslında birileri belli ki burada bu olmazsa bunu yapalım diye düşünüyor. Neyden bahsediyorum? Şundan. Ee, biliyorsunuz emeklilere şimdi bir şey yapılmıyor. Yani bir cevap verilemiyor. Emekli ne yapıyor? Kardeşim hadi zam yapacak mısın, yapmayacak mısın diye her seferinde isyan ediyor. Haklı olarak maaşlar ortada, açlık sınırı rakamları ortadayken. İktidar buna yönelik ne yaptı mesela? Nasıl bir adım attı? Dedi ki ya bu belediyelerin S G K borçları var. Bunlar bu borçları ödemiyorlar. Ödemedikleri için de biz emeklilere e, bak, zam yapmak istiyoruz, yapamıyoruz. Maaşlarını buradan ödüyoruz kardeşim falan diye aslında bir kesimin üzerinde böyle bir algı yerleştirmeye e, çalıştılar. Şimdi bakın mesela M H P başka bir taraftan meseleye yaklaşıp diyor ki ya bu terör biterse emekli maaşları artacak yani e, diye bir açıklaması var, bu söylemi var.
E, bir kere Türkiye'de siyasetle maaşların birbirinden ayrılması, siyasetle ekonominin birbirinden ayrılması e, ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Neden? Çünkü siyasetin malzemesine dönüşüyor. Bakın buna dönüşüyor yani. Normalde bunlar birbirinden çok farklı şeyler. Bugün emekli açısından TÜİK gerçek enflasyon rakamlarını açıklamış olsaydı iki yıllık süreçte, bugün emekliler bu kadar isyan etmeyecekler, bu kadar e, yara almayacaklardı maaşları noktasında. Ama o kadar iç içe geçmiş bir vaziyette ki siyaset diyor ki bana muhtaçsın. Mecazi anlamda söylüyorum. Bana muhtaçsın. Seçim gelince, bak seçim gelince anca ben sana zam yaparım. Ha, şimdi zam mı istiyorsun? Bak ben şimdi bir siyaset uyguluyorum. Gitsinler önce belediyeler borçlarını ödesinler. İşte bakın burada M H P'nin çağrısı var. Bunlar olsun, bunlar bitsin. Siyaseten bunları bir yerine getirelim. Sonra size zam gelecek. Yani diyor ki sen bakın benim siyasetime destek ver. Siyasetime destek var. Ne yap mesela? Git C H P'li belediyeler, hani vatandaş emekliye yönelik konuşuyorum. C H P'li belediyeler bunları ödesin, sana da zam gelsin diye. Bunlardan bir sonuç çıkar mı? Yorumu size bırakıyorum. Ama bakın iktidara yakın bir e, anket şirketi GENAR bir anket açıkladı genel seçim sonuçları diye. Genar'ın başkanı da işte bazı tespitlerde bulunmuş. İktidardaki işte bazı e, durumu, yani içindeki eleştiri durumunu anlatmış. C H P'nin yükselişi durdu diyor. E, C H P'deki durağanlığın neden başladığı maddeler haline özetlemiş. İşte liderlik krizi falan diyor da anketteki sonuç da şu yani günün sonunda bakın bu iktidara yakın bir anket şirketi. Öyle değerlendirmenizi rica edeceğim. Muhalefete yakın anket şirketleri var. Ortada olan anket şirketleri de var ama buradan çıkan sonuçta C H P otuz üç virgül dört ile birinci parti bu anket sonucunda bile e, AK Parti otuz iki virgül dokuz, M H P dokuz, D E M dokuz. E, hani Özgür Özel, Özgür Özel'in siyaseti eleştiriliyor vesaire ya. Dikkatinizi bir şey çekti mi? C H P buralarda, bu bantlarda takıldı kaldı. Nasıl AK Parti belli bir bandın altına inmiyorsa C H P de buralarda takıldı kaldı. Neden? Çünkü e, daha fazla muhalefetten oy, yani muhalefette olup kararsız olup ya da başka bir muhalif partiye oy verenlerden C H P oy alamıyor belli ki. Deniyorlar, deniyorlar, alamıyorlar. Ne yapıyorlar bu sefer? Kararsız. AK Partili kararsız seçmenlere yöneliyorlar. O yüzden bu normalleşmeymiş, yumuşak siyaset diliymiş. Geçtiğimiz dönem için söylüyorum. Biraz da bunlardan da kaynaklı oldu. Şu oy oranlarından da kaynaklı. C H P orada bir strateji düşündü. Ya ben bu otuz üçü yükseltemiyorum. Farazi konuşuyorum. Ben ne yapayım? E, mevcut muhaliflerden de oy alamıyorum. Bana oy vermeyenlerden. O zaman ben de AK Partili kararsızlara yöneleyim diye bir siyaset yürüttü. Ama bu siyasetin sonucunda da şu anda Türkiye'deki siyasi iklim çok iyi değil yani. Bir gerginlik artmış vaziyette. Şimdi başka bir konu.